Genel Başkanımızın talimatıyla üç tane milletvekilimiz, M Y K üyelerimiz adım adım İl İl Anadolu programında dört beş Aralık'ta Antalya'da bir program gerçekleştirdik. Genel Merkezimizin, Genel Başkanımızın talimatıyla Antalya Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatımız. Bunda katılımcı olarak esnaf temsilcileri vardı. Ee, şehit gazi yakınlarımız vardı. Bu sanayiciler filan vardı. Bunlarla bir ortak istişare, yani her seçim döneminde değil de böyle vatandaşın içinde olma, onların dertlerini, problemlerinin çözümü noktasında Genel Başkanımızın talimatıyla tüm Türkiye genelinde adım adım İl İl Anadolu programında bir e, bu saydığım tüm toplum sivil kuruluşlarıyla bir araya geldik. Bunların sorunlarını dinledik. Bunların sorunlarının çözümü noktasında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerekli çalışmalar yapılıp çözümü noktasında Milliyetçi Hareket Partisi olarak çalışmalarımız devam ediyoruz. Çok verimli bir çalışma oldu. Bu çalışmada üreticilerimizden tutun da esnafımız, üreticimiz, tüm vatandaşlarımızı kapsayan bir çalışmaydı. Tüm vatandaşlarımızın sorunlarını tespit ettik. Çözümü noktasında da Milliyetçi Hareket Partisi'nde her daim olduğu gibi bundan sonra da çözüm üretmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz iki bin on dokuz Mart ayı seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak biz seçime girdik. Halk teveccüh gösterdi. Belediye Başkanımız Ali Şahin Başkanlığında Cumhur İttifakı olarak burada biz seçimi kazandık. Biz Aksu Meclisi'nde beş tane arkadaşımla beraber Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil ediyoruz. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman AK Parti'nin belediye işi, gönül işi, Milliyetçi Hareket Partisi'nde üretken belediyecilik kavramını birleştirdiğimiz noktada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aksu'daki vatandaşlarımızın bizlere taleplerini gerek belediyemizin imkanları doğrultusunda oldukları belediyenin imkanlarının sonunda çözüm üretiyoruz. Gerek belediye başkanımızla istişarede bulunuyoruz. Gerekse de yeni mesela bir şirket kurduk. Orada görev alan arkadaşlarımız var. Biri de benim. Üretken belediyecilik noktasında da bu bağlamda çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah Aksu'da daha güzel şeylerin altına Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak imzamızı atacağız. Bunu da en kısa zamanda vatandaşlarımız görecekler. Biz çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Bizim meclisimiz, ben aşağı yukarı iki buçuk yıldır Aksu Meclisi'nde görev yapıyorum. Bir pandemi döneminde biraz kısıtlamalar oldu. Yani içeri alım sayı kapalı alanda yapıldığı için Diğer zamanlarda e, meclisi boş verin, belediye başkanının kapısı her zaman açık zaten. E, meclisin kapısı da açık. Yani tüm vatandaşlarımız gelip izleyebiliyor, telefonlarıyla çekebiliyor. E, bir gizli saklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten gündem maddelerimiz de belediyemizin internet sitesinde yayınlanıyor. E, bunda aldığımız kararları da e, hem basın, yerel basın aracılığıyla hem e, bu arkadaşların mesela telefondan insanlara duyurduğu şeyle e, şey yapıyorlar. Eleştirme bağına baktığınız zaman e, Aksu'da siyasetin seviyesini bazı arkadaşlarımız var. Üzülerek de söylüyorum bunu. Siyasetin seviyesini, çıtasını çok düşürüyorlar. Halkın e, önünde e, gözden düştüklerinin farkında değiller. E, bu kadar da olmayacak denilir. Çünkü bu ülkede yargısı var, e, savcısı var, hakimi var. Yani kim ne yaparsa kendi başına yapamaz. Yani bizi de denetleyen, belediyeyi de denetleyen bu ülkede kurumlar mevcut. Eğer o kurumların aldığı bir şey varsa, bunu da delil ispatlı belgesi varsa, o, o bağlamda gerekeni bu ülke zaten yapar. Ama armudun sapıymış, üzümün çöpüymüş böyle örüp örüp yığmanın, öyle oldu böyle oldu vatandaşı kandırmanın da bir alemi yok. O bağlamda ben, e, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak önümüze bakıyoruz. E, Aksu'muz biliyorsunuz çok e, coğrafi olarak geniş bir bölge, hizmet bekleyen bir bölge. Belediyecilik bağlamında daha çok ihtiyacı olan bir bölge. Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışarak e, vatandaşımızın problemleriyle alakalı bir çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bizim düsturumuz bu. Bir şeyler üretmeye çalışıyoruz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Aksu'muza gelir getirecek belediye bağlamında mesela parklarda, e, ne diyeyim petrollerde şirket falan yeri kurduk. Bir bağlamda onları düşünmek zorundayız. Yani bizim öyle boş e, Aksu'nun deyimiyle e, boş vakitlerle uğraşacak, söylemlerden bir şey çıkacak, lafla peynir gemisi yürütmeye bir niyetimiz yok. Biz icraat peşindeyiz. Aksu'ya yapılan hizmetler derken şimdi Büyükşehir Belediyesi'ne de tabii ki bizim bir ortak, yerel belediye hem Büyükşehir Belediyesi olarak bir ortak e, çalışma yaptığımız yerler de var, yapamadığımız yerler de var. Ben e, siyasi parti görüşü ne olursa olsun Aksu'nun sorularını Büyükşehir'e de götürdüğüm oluyor. Ama e, bir Aksu Belediyesi'nde yüzde doksan bir çözüm ürettiğimiz noktada e, Büyükşehir'de bir yüzde ona anca çözüm üretebiliyoruz. Bunda bir sürü ötelemeler oluyor. E, Yapılmıyor. Bir sürü mazeretler üretiliyor. Yani zaten bunu Aksu'daki yaşayan vatandaşlarımız da görüyorlar. Bir büyükşehir belediyesinin mesela bir sürü burada büyükşehirin yolları var. Yolların kenarlarındaki pisliklerden tutun da bir, bir graydarını bile gönderttiremiyoruz. Çalışmalarını yaparken işte önünüzü görüyorsunuz, burada caddeden geldiniz, kaldırımların durumu, yolun durumu belli. Biz bunların taleplerini ilettik, Büyükşehir'e de ilettik ama çözümü noktasında şimdi şu anda sıkıntılı olduğunu ileri bir tarihte yani öteleniyoruz. Ee, biz Aksu Belediyesi olarak burada yaptığımız çalışmalar Büyükşehir'e göre, mesela Büyükşehir'de yüzde on bir çözüm üretilebiliyorsa biz Aksu'da yani vatandaşın en azından bir yüzde seksen, yüzde doksan bir çözümü noktasında vatandaşa yardımcı olduğumuzu düşünüyorum.